Efendim günaydın, haftanın ilk iş gününün bakış programına hoş geldiniz. Bugün Euler Hermes Sigorta Genel Müdürü Özlem Özüner bizlerle birlikte e, alacak sigortasından bahsedeceğiz. Aslında biraz sonra alacak sigortasının hem ne anlama geldiğini hem de bu konudaki değişiklikleri e, bize Sayın Özüner anlatacak. E, aynı zamanda e, karşılıksız çeklerde bir artış var. Biraz o konuyu konuşacağız. E, bugün biraz farklı bir konuyla gündemde olacağız. Hoş geldiniz Sayın Özüner.
Hoş bulduk, günaydın.
Efendim, alacak sigortasında bir değişiklik var galiba. Ee, önce bize alacak sigortası nedir? Hani izleyicilerimiz, ben biz birkaç kere daha sizle daha önce programlar yaptık ama yani her zaman hatırlatılması da fayda görüyorum.
Evet. Tabii.
Alacak sigortası nedir? Bir onu anlatın bize.
Tabii. Çok basit anlamıyla ticaret yapan şirketlerin birbirlerine olan yükümlülüklerini e, sigorta altına alan bir yapı. E, burada mal satan şirket e, satın aldığı malın bedelini eğer alamazsa sigorta şirketine gelerek e, bunun tazminini isteyebiliyor.
Hı hı.
Sigorta şirketinin hem tahsilat yükümlülüğü var hem de sonunda tazminat ödeme yükümlülüğü var.
Yurt içi yurt dışı farkı var mı?
İkisi de olabilir. İhracatçıysanız da alabilirsiniz. Yurt içinde ticaret yapan bir şirketseniz de rahatlıkla bu sigortayı alabilirsiniz.
Peki kullanılan bir ürün mü?
Ee, hızla yaygınlaşıyor diyebilirim.
Yani yaygın mı şu anda?
Ee, ticaret dünyada aslında bu mekanizmalarla dönüyor. Türkiye'de de çok hızlı bir algı değişikliği oldu. Ee, şu anda hemen hemen birçok sektörde birçok önde gelen firma bu sigortayı almış durumda. Bizdeki büyüme rakamları dünyadaki büyüme rakamlarının çok üstünde seyrediyor. Ürünün yeni olmasından ve aslında ticareti regüle eden bir özelliği olmasından da dolayı biz çok memnunuz şu andaki talepten.
Ağırlık içeride mi, yurt, yani ihracatta mı, yurt içinde mi?
Şu anda bize olan talep yurt içi daha ağırlıklı.
Hangi sektörler daha yani daha çok bu işe, bu alacak sigortasına yaptırmayı tercih ediyor?
Evet, aslında Türkiye'nin bir avantajı da çok fazla sayıda sektör olması.
Hı hı.
Bizler de risklerimizi dağıtabiliyoruz. O yüzden talep hemen hemen her sektörden gelebiliyor. Önemli olan burada vadeli bir satış olması. Geçtiğimiz yıl ağırlıklı kimya ve perakende sektörleri ürüne daha çok ilgi gösterdiler ama geleneksel olarak zaten ilaç sektörü, metal sektörü, tekstil buralarda hemen hemen birçok firma yaptırmış durumdaydı.
Kaç işletme, yani böyle bir rakam var mı elinizde? Yani sektör bazında kaç işletme?
Toplu olarak evet, sektörde e, sanıyorum bin beş yüzü geçmiş olabilir e, kullanıyor.
bin beş yüz işletme alacak sigortasını yaptı.
Ama tabii üzerinde teminat taşınan işletme sayısı yüz binlerle ifade edilebilir.
Peki ağırlıklı büyük şirketler mi, KOBİ'ler de var mı?
Büyükle başladı. Geçtiğimiz yıl bayağı orta ölçeğe kadar indi. E, hatta KOBİ poliçesi çalışmaları var şirketlerin. Biz de Euler Hermes olarak şu anda altyapısını çalışıyoruz. KOBİ sigortası e, poliçesi çıktıktan sonra çok daha yaygınlaşacaktır.
Peki yeni, yeni düzenleme var. Ee, yeni bir uygulama e, resmi gazetede yayınlandı. Onun da nedir detayı?
Evet, güzel bir haber. Dünyada alacak sigortası poliçelerini şirketler bankalara teminat olarak verebilmekte.
Hı hı.
Ve şirketler bankalarda bu teminat karşılığı kredi kullanabilmekte. Aynı yapıyı B D D K da şu anda Türkiye'de uygulayacak. İkinci derece teminat niteliği taşıyor artık alacak sigortası poliçeleri. Aynı ipotek verir gibi ya da çek verir gibi bankanıza poliçenizi de teminat olarak verebileceksiniz. Ve bunların sermaye ağırlığı banka için aynı olacaktır.
Yani şöyle mi anlamaya çalışayım? Ben bir işletmeyim. Alacak sigortası yaptırdım. Bankadan da kredi alacağım zaman bu sigorta poliçesini e, gidip bankaya sunduğumda banka bana rahatlıkla kredi verebilecek.
Evet.
Yani ipotek diye ya da herhangi bir diğer detaylı e, şeyler yerine, hani teminatları vermek yerine bu alacak sigortasını, poliçesini kabul edecek.
Evet, evet. Kabul edecek tabii. Yani onların yanına koyabilir. Onlar hariç olarak sadece bu poliçeyi alabilir. Önemli olan bankanın bu teminatlar için aynı sermayeyi ayıracak olması. Bu, bu çok önemli.
E, bankalar ne diyor bu işe?
Bankalar çok iştahlı.
Ne avantajı var banka açısından? O
E şu anda bir işletmeyseniz eğer, vereceğiniz teminatlar eğer ipotek veya çekle sınırlı kalmayacak. Artık alacakların da bir teminat niteliği teşkil ettiği bir zenginlik olacak şirketler için. Bu daha fazla şirketin daha fazla aslında kredi kullanmasına da yol açabilir.
sigortanın limitleri kredi kullanmada yeterli kalıyor mu? Yani o sigorta poliçesi kredi limitini belirlerken faktör mü? Onu çok şey yapamadım, çözemedim.
Evet, genelde sigorta şirketi bankaya tazminat alacaklarını devrediyor bu yapıda.
Hı hı.
Burada da belirli bir meblağda kredi rahatlıkla alınabilir. Genelde sigorta şirketlerinin azami sorumluluk tutarına kadar verebilir bankalar ya da şirketin performansına güveniyorlarsa onun üzerinde dahi kredilendirme yapılabilir. Dünyadaki uygulamalar böyle.
Peki Özlem Hanım, e, orada merak ettiğim şey şu. Yani bir işletme kredi için bankaya müracaat ettiğinde ipotek ya da çek neyse ipotekten basalım yaptığında ve o işletme bankaya olan borçlarını ödemedi, ödemediğinde ipotek bankanındır.
Evet. Evet.
Yani banka o gayrimenkule, gayrimenkulden bahsediyorsak gayrimenkule el koyar, işte satar eder.
Hı hı. Evet.
Burada siz misiniz garantör? Onu çok anlamadım.
Evet. Evet. Burada kredi ilişkisinin başlangıcında banka sigorta şirketine başvurarak tazminat hakkı alacaklarını kendisine devretmesini istiyor ilişkinin başında.
Hı hı.
Ayrıca şirketten de tabii o alacakların temliğini de isteyebilir. Dolayısıyla eğer herhangi bir şekilde bir tazminat ödenmesi söz konusu olursa bu tazminat sigortalımıza değil bankaya ödeniyor. Bu şekilde teminat oluyor.
Sizin tarafınızdan ödeniyor.
Evet, bizim tarafımızdan.
Yani siz şey şirketin alacaklarına karşılık siz alacaklarına şirket e, tahsil edemiyor.
Evet.
Siz onu bankaya ya da banka onu almış oluyor.
Evet, normalde sigortalımıza ödeyeceğimiz tazminatı <coughs> bankaya veriyoruz. Çünkü arada bir kredi ilişkisi kurulmuş durumda.
Tutacak bir sistem mi size göre? Yani dünyada kullanılan bir sistem, söylemenizden öyle anlıyorum.
Evet, evet.
Tutan, yani dünyada da yaygın kullanılıyor mu?
Dünyada bayağı yaygın, Avrupa ülkelerinde çok çok yaygın. Çünkü bu alacaklar da şirketlerin aktifleri sonuçta ve bunların da teminat niteliği taşıması son derece doğal, belirli bir sermaye ağırlığında.
Hı hı.
Bence yaygınlaşacaktır. Çünkü Türkiye'de bir takım bankalar biraz başlamıştı zaten alacak sigortası poliçelerini. Biz tazminat haklarını bankalara devretmeye başlamıştık.
Hı hı.
Bunun aslında regüle olmuş hali şu anda resmi gazetede yayınlayan. Dolayısıyla daha çok banka bu yola başvuracaktır diye düşünüyorum.
Yani etkin olarak kullanılmaya başlanır.
Bence evet, evet.
Ee, üçlü olarak size, e, işletme sahibine ve bankaya nedir avantajları? Yani üçlüden bahsedelim. Yani çünkü üç saç ayağı var zaten.
Evet, alacak sigortası.
Bir banka var, bir siz varsınız, bir de e, müşteri var.
Doğru. Evet.
Ne avantajı ne?
Evet. Ee,
Ha, ipotekten farkı ne?
evet.
Ha, ipotek yoksa mı mesela?
Evet. Genelde ipotek tabii e, zor çözülebilen bir teminat hmm. şekli. Banka ipotek teminatını aldıktan sonra da bunun çözülmesi yaklaşık Türkiye'de üç buçuk yıldan aşağı bir süre e, taşımıyor. Oysa bizim tazminat alacaklarımız yüz elli günde ödeniyor. Bu anlamda çok daha hızlı nakde çevrilebilen bir alacak veya bir teminat sunmuş oluyor.
Hı hı.
Hem müşteri hem banka kendi teminatı açısından. En büyük avantajının bu olduğunu söyleyebilirim. Bir de tabii ki teminat çeşitliliği, bir şirketin vereceği yüzlerce ipotek olmayabilir. Ama alacaklar şirket büyüdükçe tabii cirosuna paralel büyüyen bir teminat türü. O yüzden bence şirketlerimiz açısından yeni bir kapasite, teminat kapasitesi.
Peki e, şeyi çok e, çözemedim, yani çok anlayamadım. E, ipotekte evet sistem e, şeyde e, garantide, bankada, ama siz eğer e, müşteriyi devre dışı bırakıp direkt bankaya müşterinin alacağını ödemiş olacaksınız ve bu arada borç harç hiçbir şey kalmayacak.
Evet. Evet.
Peki şimdi sorular da var da bir kısmını şunu söylüyor sorulardan izleyiciler e, ağırlıklı olarak. Bu uygulama diyor poliçe primini etkileyebilecek bu uygulama mı? Yani şimdi mesela bu uygulamada e, prim daha farklı olabilir mi?
Evet.
Yüksek teminat mı vermek gerekir? Yani soruların bir kısmı öyle.
Evet. Ee, prim şu şekilde etkilenebilir. Eğer bankadan daha yüksek bir tutarda kredi almak istiyorsanız sigortacının azami ödeyeceği tutarı arttırmak isteyebilirsiniz. Bunu daha fazla prim ödeyerek yapabilirsiniz. Böyle bir prime etken yanı olabilir.
Hı hı.
Ama tamamen birebir prim tutarının azami sorumluluğu kadar banka kredi versin diyorsanız o zaman primler çok etkilenmeyecektir. Burada önemli olan tabii sigortacının verebileceği azami sorumluluk tutarını mümkün olduğunca yüksek tutması.
Verebilir misiniz sizler?
Evet, evet. Evet, çünkü yurt dışındaki uygulamalarda genelde bankalarda teminat niteliği taşıdığı için bu poliçeler, biz de o azami çarpanlara yönelik poliçeler yapıyoruz.
Rahat rahat yani.
Bütün sektör mü yapacak bu uygulamayı? Yani yoksa daha çok alacak sizin gibi alacak sigortası çalışan şirketlerin galiba.
Evet, evet. Alacak sigortası şirketlerinin tümü.
üç, üç tane dört tane galiba değil mi?
Üç tane, dört tane, evet, evet.
üç dört tane şirket var. Evet. Peki e, izleyiciler yani o, o, izleyicilerin sorduğu sorulardan bir tanesi de şu. Mevcut olan alacak sigortası priminden bahsederken e, primin ne olduğunu soruyor. Bir, bazı izleyiciler de şunu soruyorlar. İşimi bir genişletmek ve KOBİ olduğunu söylüyor. İşini genişletmek ve büyütmek istiyorum. Bu uygulama benim için de uygun mudur diyor.
Evet, aslında alacak sigortasının ciroyu büyüten bir yönü de var. Çünkü siz genelde bilançonuzun yüzde otuz kırkını oluşturan rakamlar alacaklar. Bunları sigorta güvencesine aldığınız zaman artık satışlarınızı arttırmaya odaklanıyorsunuz. Çünkü sigortacınız sizinle birlikte alacak riskini yönetiyor oluyor. O anlamda biz aslında ciro büyüten bir rolümüz olduğunu da sık sık söylüyoruz. Yani biz ciroyu büyütmenin yerinde tahsilat ve tazminat hizmeti sunuyoruz.
Yani yatırımını biraz daha büyütmek, fazlalaştırmak için yatırım yapmak isteyenler de hani bankadan kredi alırken alacak sigortasını yaptırıp bankaya sunup krediyi alabilir rahatlıkla değil mi?
Evet. Kesinlikle. Tabii tabii. İşletme sermayesi olarak kullanmak <coughs> üzere bankasına sigorta poliçesiyle başvurabilir.
Peki Özlem Hanım, bir mutlaka bir alacak ilişkisi mi gerekiyor bu uygulama için? Bir e, satıcı bir alıcı ilişkisi mi gerekiyor illa bu, bu, bu bundan yararlanabilmek için?
Evet, evet, evet. Evet, bundan yararlanmak için mutlaka şirketin tüm alacaklarını sigortalamış olması gerekiyor.
Hı hı.
Münferit birer ikişer alacak sigortalanmıyor. Ciro üzerinden yapıldığı için bu sigortalar alacakların tümü sigorta güvencesine konmalı ve ondan sonra bankaya ibraz edilmeli.
Kefalet vardı, ne oldu?
Evet.
Biz sizle daha önce de konuşurduk burada.
Evet, kefalet sigortaları
Otur bayağı yazdık mazdık falan ama herhalde yalan mı oldu?
gündemde aslında biz sigorta ürününü sunuyoruz. Biraz tabii bilinirlik.
Bir anlamda bu da kefil anlamına gelmiyor mu? Yani şimdi düşünüyorum da alacak sigortası, yani sigorta şirketi e, işletmenin bankadan alacağı krediye kefil anlamına gelmiyor mu?
Çok yakın kavramlar, gerçekten öyle.
Yani aynı değil mi?
Bir, birinde alacaklar e, sigortalanmış ve teminat verilmiş.
Evet. Evet.
Diğerinde sigorta şirketi aslında bir projenin tamamlanması için veya bir ihale öncesinde e, kefil olarak teminat sunuyor.
Hı hı.
Biz çok istekliyiz, ürünün e, büyüyeceğine de inanıyoruz.
Nerede tıkandı o?
Biraz bilinirlik, alışkanlık, bankalardan teminat mektubu almak çok daha kolay geliyor şirketlerimize.
Hı hı.
Biraz da bir takım tebliğlerin değişmesi gerekiyor. Örneğin kamu ihale kanununda banka teminat mektubunun yanında sigorta kefalet senedi ifadesinin konması gerekiyor. Aynı şekilde gümrüklerimiz bu değişiklikleri yapmaları lazım. Şu anda biz tek şirket olarak tabii bütün bu değişiklikler için uğraşıyoruz.
Ne oldu? Uygulama çıktı da şartları mı hazine tarafından belirlenmedi? Orada nerede?
Aslında şartlar, her şey hazır.
Orayı ben de takip edemedim.
Yani biz şu anda kefalet senedi verebilecek durumdayız. Nitekim sınır ötesi işlemler için buna hiçbir engel yok. Çünkü oralarda işverenler tarafından gayet kabul edilebilir bir mektup türü. Yurt içindeki teminat mektubu süreçlerinde biraz e, tebliğ değişiklikleri gerekiyor. Onun da olacağına inanıyorum. Yani bu sene biraz e, bilinirlik ve anlatma senesi olacak bizim için.
Çeklerden bahsettik. Artış var değil mi? Ben de geçen gün takip ettim.
Evet, biraz artış var.
Bir e, biraz karşılıksız çeklerde bir artış var. Bir dönemde şey gündemdeydi.
Evet.
Yine sizlerin karşılıksız çeke garanti verme konusunda bir sigorta konusu gündemdeydi.
Evet.
O herhalde gündemden kalktı değil mi?
Evet, aslında biz hani çekin yanı sıra bir sigorta ürünü sunuyoruz. Hmm. Şirketler müşterilerinden hem çek almaya devam ediyorlar hem de aslında sigorta güvencesiyle bunu daha kuvvetli bir teminat haline getiriyorlar. Beraber gidiyor. Ee, Karşılıksız çekleri tabii biz çok yakından takip ediyoruz. Çünkü bizim hasarlarımızla paralellik arz ediyor piyasadaki geri ödememe durumu. Ocak ayında bir nokta altı milyar T L civarında karşılıksız çek ibraz edilmiş. Bu yüksek bir tutar. yüzde üç nokta yedilik bir artış görünüyor Ocak ayı açısından. Yılın devamını izlemek lazım. İşte kurdaki tabii oynamalar, piyasadaki vadelerin uzaması, seçim öncesi dönemde bir takım tedirginlikler buna sebep olmuş olabilir. Önümüzdeki ayları dikkatli izlemek lazım. Ama belli ki belirsizlikler ve sıkıntılar bir miktar var. O yüzden tabii güvenceli gitmek lazım mutlaka.
Hala çekle işlem kalkmadı mı?
Kalkmadı. <laughs> Çok kolay değil çünkü piyasanın üzerinde çok ciddi bir ağırlığı var ve aslında bir başka bir döviz cinsi gibi piyasada aslında bir para enstrümanı. O yüzden hemen kalkmayacaktır ama tabii çok daha modern yöntemler var ticaret yapmak için, alacak sigortası gibi.
Siz mesela sigortayı yaparken ya da sigorta yapmak için e, şirketlerle masaya oturduğunuzda illaki çekler vardır. Yani bu çek sistemini artık bırakıp e, işte Avrupa'daki gibi e, hesap, açık hesap sistemiyle çalışmaları konusunda bir telkinde bulunuyor musunuz mesela, ya da sigorta yaparken bunu bir şart olarak koyuyor musunuz?
Evet. Biz tabii çok fazla çek almayın veya çekli çalışmayın telkininde bulunmuyoruz. Bu piyasanın bir gerçeği. Burada da bir mekanizma var sonuçta. Şirketler her bir faturadan sonra bir de çek vadesi takip ediyorlar. Ağır bir operasyonel yük.
Hı hı.
Bankacılık sektörüne de öyle. Ama biz onun yanında sigortayı yapalım görüşündeyiz şimdilik.
Hı hı. Peki. Osman Bey şöyle bir soru sormuş. Küçük firmalar banka hesaplarını vermiyorlar. Firmaların kapasitelerini çok düşük kredilendiriyorlar. Bunları sorar mısınız demiş size.
Evet.
Buyurun, sordum ben de.
Evet. Bu herhalde alıcı riskine bizim verdiğimiz limitlerle ilgili bir soru.
Hı hı.
Biz piyasada hemen hemen her ölçekte şirkete teminat vermek isteğindeyiz. Fakat bunu şirketin bilanço ve gelir tablosunu görmeden yapamıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden burada bütün şirketlere tavsiyemiz sigorta şirketiyle bilanço ve gelir tablolarınızı paylaşınız. Karşılığında aslında hiçbir teminat içermeyen bir ticaret limitine sahip olacaksınız. Bunun artı değeri çok fazla. Bu zaten giderek bu bilinç artıyor. Bir takım sektörlerde şirketler gönüllülük esasıyla bizle paylaşıyorlar bilanço gelir tablolarını.
Hı hı.
Hani onu tavsiye etmekten başka bir şey söyleyemem burada. Burada ne kadar şeffaf olunursa sigortacı da o kadar yüksek teminat verecektir.
Peki Mahir Bey şöyle bir sistemde bulunuyor. Alacak sigortasından bahsediyorsunuz ama sigortanın detayından bahsetmiyorsunuz. Örneğin yıllık mı yapılıyor, nedir bilmiyoruz. Hangi e, işlemler için geçerli, hangi mal grubu için geçerli bunlardan bahsetmiyorsunuz demiş. Ama biz tabii alacak sigortasından biraz bahsettik ama çok kısa hani ondan da sizden bir rica, ricada bulunayım.
Tabii, tabii. Evet. Ee, aslında bir şirketseniz alacak sigortası yaptırmadan önce ilk yapacağınız şey sigortacınıza cironuzu beyan etmek. Yıllık bir beklenen ciro üzerinden bu sigortalar yapılıyor. Tamamen satışların e, sigortalanması söz konusu. Dolayısıyla sigortacınıza yıllık yirmi milyon T L bir satışınız varsa bunu beyan ediyorsunuz. Ve bu satışı hangi şirketlerden yapacağınızı beyan ediyorsunuz. Sigortacı bu şirketlerin her birine sizin ticaret kapasitenize göre ve aslında alıcının kredibilitesine göre limit tesis ediyor. Ondan sonra artık hayat sigortacı güvencesinde ticaretinizi yapıyorsunuz. Hiçbir evrak trafiği yok. Ta ki ödemenizi almayıncaya kadar. Eğer ödemenizi vadesinde almazsanız mutlaka sigortacınızı bilgilendirmeniz lazım ki o yakın bir takibe geçsin. Ee, bir vadenin sonunda da artık hasar olarak sigortacıya beyana gelmeniz lazım. Ondan sonra sigortacının tahsilat görevi başlıyor. yüz elli gün içinde tahsilat yaparsa size ödeme yapıyor.
Hı hı.
Yapamazsa yüz elli günün sonunda yüzde doksanını o limitin size tazminat olarak ödüyor.
Tahmin ediyorum detaylı anlatmış olduk bu sayede ama Mahir Bey'in isteğini de yerine getirmiş olduk.
Evet.
Özlem Hanım çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu arada alacak sigortası ile ilgili gelişme de sizler açısından hayırlı olmuş. Ee, İnşallah önümüzdeki bir daha gelirsiniz.
Sağ olun.
Oradaki gelişmeyi ben de merak ettim. Konuşuruz.
Seve seve.
Tekrar teşekkürler efendim. Evet, Bakış programının sonuna geldik. Euler Hermes Türkiye Sigorta Genel Müdürü Özlem Özüner bizlerle birlikteydi. Ee, yarın aynı saatte tekrar karşınızda olacağız. Ee, İş Portföy Genel Müdürü bizlerle birlikte olacak ve e, hem emeklilik fonlarındaki durumu konuşacağız hem de e, fon getirilerinden bahsedeceğiz. Yani en yetkili ağızlardan biri yarın canlı yayın konuğumuz olacak. Siz de bekleriz efendim. Şimdilik hoşça kalın.
Türkiye.